Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve lezzetli çikolatalı tart kek tarifim var. Hem çok lezzetli hem de çok kolay. Haydi geçelim yapım aşamalarına, iyi seyirler. Kek için kullanacağımız malzemeler: iki adet oda ısısında yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı süt, bir buçuk su bardağı un, iki yemek kaşığı kakao, yarım paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya. Ganajı için bir paket krema, yüz elli gram bitter sütlü karışık çikolata. Üzerini süslemek için bir kase çilek. Öncelikle kasenin içerisine yumurtayı ve toz şekeri alıp beş dakika kadar yumurta ve şeker köpük köpük olana kadar çırpıyorum. İçerisine sıvı yağ ve sütü de ekledim. Çok az bir çırptım. Kamera o kısmı çekmemiş. Şimdi unu ilave ediyorum. Kabartma tozu ve vanilyayı ekliyorum. Son olarak kakaoyu da ilave edip çok az, sadece un karışana kadar çırpıyorum. Evet, şimdi hazır. Bakın kekin kıvamı bu şekilde. Tereyağı ile iyice yağladığım tart kalıbıma şimdi kek harcımı döküyorum. Kekimi fırına vermeden önce şöyle tezgaha vuruyorum ki kabarcıkları iyice çıksın, çok güzel bir şekilde kabarsın. Kekim pişti. Şöyle fırından çıkarttım bile. Yaklaşık on beş dakika gibi kısa bir sürede pişti ama her zaman söylediğim gibi kontrollü pişirin. Fırından fırına pişme süresi değişiklik gösterebilir. Kekimi bir servis tabağına ters çevirdim. Şimdi üzerine soğuk süt döküyorum. Yarım su bardağı kadar soğuk sütle her yerini güzelce ıslatıyorum. Kenarlarına da gelecek şekilde. Bir yandan da Bir yandan da ganajı hazırlamaya başlayalım. Sos tavasının içerisine bir paket krema ekliyorum. Kremamı ocağa aldım ve kaynamadan ocağın altını kapatıyorum. Mutlaka kaynatmadan ocağın altını kapatmaya özen gösterelim lütfen. Yoksa kremada kesilme meydana gelecektir. Pütür pütür bir kıvama gelecektir. O yüzden mutlaka kaynamadan ocağın altını kapatıyoruz. Ee, sıcaklığı zaten bize yeterli olacaktır çikolataları eritmesi için. Kremam yeterince ısındı. Şimdi ocağın altını kapattım. Çikolatalarımı ekliyorum içerisine. Eriyene kadar ara ara karıştırarak pürüzsüz bir kıvam elde ediyorum.
Bakın hemen erimeye başlıyor bile zaten. Bunu diğer pastalarınızın üzerinde de kullanabilirsiniz çikolatalı ganajı. Çok leziz oluyor. Ganajın son hali bu şekilde, tamamen pürüzsüz bir kıvama gelene dek ara ara karıştırarak çikolataların tamamını bu şekilde erittim. Şimdi çikolatalı ganajımı pastamın üzerine döküyorum. Dolapta birazcık dinlendirdim tart kekimi. Şimdi üzerine çilekle süslüyorum. Muzla da süsleyebilirsiniz. Fıstık, fındık çok yakışıyor. Evinizde hangi malzemeniz varsa süsleyebilirsiniz. Şöyle son çilek parçasını da ortasına koyalım. İşte hazır tart kekimiz. Hem görsel olarak çok güzel duruyor, hem de çok pratik ve lezzetli. Hemen dilimleyelim. Dilim şekline de bakalım. Şöyle bir dilim çıkarmak istiyorum. Aslında buzdolabında mutlaka bir miktar dinlendirin arkadaşlar. O şekilde kıvamı çok daha güzel oluyor. Bakın şu şekilde. Hemen servis tabağıma alıyorum. Eğer buzdolabında üç dört saat kadar dinlendirirseniz çikolata bu şekilde akışkan bir kıvamda olmayacaktır. Fakat benim vaktim olmadığı için çok fazla bekletmedim. Ya da bu şekilde akışkan kıvamda seviyorsanız eğer yaptıktan yarım saat sonra buzdolabında yarım saat dinlendirip tüketebilirsiniz. Böyle de çok çok leziz oluyor. Hemen kıvamına da bakalım nasıl olmuş. Gerçekten şahane görünüyor. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı tart kek hazırladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.